Armutlar Diyarına hoş geldiniz. Herkese selam arkadaşlar. Uzun zamandır bu oyunu oynamıyoruz ve ben çok özledim. En son nerelerdeydik bilemiyorum ama biraz sesini kısayım oyunun. Ya bu oyunu oynayalım ara sıra, gerçekten çok eğlenceli bir oyun. İlerledikçe çok güzelleşiyor. Ben biraz oynadım çünkü sonra video çekmek için hani video çekerek oynayayım diye şey yaptım. Saldım böyle oyunu ama çok merak ediyorum görevler ilerledikçe neler oluyor. Çünkü insan ilişkileri falan böyle çok hani çok zevkli yani. Bu arada oyunun böyle ayrıntıları sıkıcı gelebilir size. Hani bu tip böyle şey üretim yapmak falan. O yüzden o kısımları videolarda genelde kısaltıyorum, kesiyorum. Ama bunlarla alakalı bu oyunu oynayacak olan, merak eden varsa ve bir şeylerde zorlanırsa eğer arkadaşlar soru sorabilirsiniz. Bildiğim şeylerde yardımcı olurum. Bir üretimle alakalı falan mesela bir sorunuz falan olursa yazabilirsiniz aşağıya. Hafta sonuna kadar bekle. Tamam, görevimiz yokmuş. Takvime bakalım. Çarşamba günündeyiz. Bu hangi etkinlikte? Tamam, hediye paketi gönderecekler. Güzel, tamam. Önce postalarımıza bakalım. Allah, bu hafta sonları olmuyor muydu o? Ben öyle hatırlıyorum ama salı günleri mi oluyordu yoksa? Ama çarşamba. Allah. Aa, çiftliğine çağırıyor Emily. Karpuzlar için. Ha, 4 gün içinde. Tamam. Önce çiftliğe gidelim. Hadi karpuz. Karpuz karpuz. Hadi bakalım.
Hi, the watermelons on my farm are ripe. Let's pick some. I'm sure they'll taste great.
Olur, kulağa lezzetli geliyor. Hadi bakalım.
The melons here are all ripe, but leave that big one alone.
Bay Karpuz.
Huh? How come?
Mr. Melon is my candidate for the Autumn Festival this year. At the rate it's...
You have a competition for the autumn?
Ha,
Yeah, for the Autumn Festival. It's tradition here to do a town fair, and almost everybody shows up. There's lots of food. Ever since I moved to my granny's ranch, I've always wanted to win that prize. Can you imagine me winning? We can go together this year. It'll be a lot of
hadi ya. Biz de katılalım. Onun Bay Karpuz'u toplayamıyoruz bu arada. O büyüsün diye galiba tutuyor onu.
fun. That should be enough.
Biz nasıl katılacağız?
Let's chow!
Yiyelim bakalım.
Told you so.
Ya çok tatlılar.
They taste super great, right? It's like a cool breeze in the summer.
Wow.
Yeah, this tastes really sweet.
<laughs> I might not grow the biggest melon, but when it comes to sweetness, I've got this down pat.
Don't worry, Mr. Melon is the biggest melon I've ever seen. I'm sure it'll win.
Hüzünlendi. Bize bakın, hemen
I sure hope so.
Well, I'm happy to hang out more, but it's time to take care of the farm.
fırlattık bir de. Niye hüzünlendi?
See ya!
Bye, Emily.
Allah Allah. Biz hemen yiyip kenara fırlattık karpuzu. Kız böyle sakin sakin yavaş yavaş yiyor. Bizim acaba gübremiz falan var mı? Vardır herhalde. Nereye gidelim şimdi? En son farelerle falan kapışmıştık. Bir de doğru otobüs şeyi tamamlıyorduk bir yandan. Ona hazırlık yapıyorduk. Evet, ona ne gerekiyordu? Bakalım hemen. Bunu yükseltmemiz gerekiyor. Para var mı? Birikmiş ama yetecek mi bilemiyorum. Ona bakarız o zaman. Bu araba otobüsler gelince çok rahatlayacağız. Her yere çok hızlı gidiyoruz. Aa, gübre var şurada. Onu da alalım. Ya biz de bitki yarışmasına katılsak ne güzel olur. Ama nasıl hasatları büyüteceğiz acaba? Ya bunlar da çok sevimli. İnsan öldürürken üzülüyor. Aa, bal kabağı şey... Aa, karpuz vermemiş değil mi bize? Yok. Bizim çiftliğimiz vardı. Alalım. Bunlar da bir şey ekili değil sanki. Evet, bakalım ne görevler varmış. Ha, mermer basamak. En basiti o gözüküyor. Aa, Albert.
Hi. Have you ever met Gust's sister?
Ha, Gust.
Oh, she looks so... See you.
Gust yakışıklı ama şey yani ukala bir tip arkadaşlar. O yüzden kimle evleneceğimize bir süre daha karar veremiyorum. İlerledikçe bakalım kimle evleneceğimize bence. Gust'ı sevsem bile o ukalalığına katlanamıyorum. Ah, tamam. Çalışma masası seviye 2. Yükselt. Ha. Seviye 2 oldu mu yani şimdi? Ay bunun daha çok var. Zaten aşırı büyüyor. Evimizi de geliştireceğiz. Kümes ağır.
Ne ahırı bu mesela? At mı? Ne mesela? Neyse onlara bakarız. Çalışma masasını seviye 2 yaptık. Doğru, en son sanki onlarla uğraşıyorduk. Şey yapayım. Önce mermer basamağı hızlıca yapayım. Şimdi akşam 7'de toplantı var. O saate kadar bizim bir dakika şey var mı ki süremiz? Bakayım. 2'de varmış, tamam. İkinci harabelere gidiyoruz. Bir dakika buradan. Değil mi? Şimdi bunun tuşlarını da ben çok hatırlayamıyorum. Bir dakika. F, ha, tamam hatırladım ya direkt. F. Şimdi bir tane sarı nokta bulalım. Hah, buldum bile, süper. Şimdi orayı kazacağım. Ay burası dolu. Süper süper. Ah, yay da geldi. Yay önemliydi sanki, arabayla ilgili bir şey kullanmıştık onu. Ya da görev falan da o yüzden önemli diye hatırlıyorum. Neyse, buradaki çıkan nesnelerin çoğu işimize çok yarıyor bu arada. Boş şey çıkmıyor. İlla çıkıyor da onları da paraya çeviriyoruz. Saat 5. 6.30'a doğru buradan çıkarsak eğer toplantıya yetişiriz. Çünkü normalde ben pazarları oluyor diye hatırlıyorum. Bugün çağırdığına göre önemli yani. Allah'ım bir sürü de şey var ya. Sarı nokta var. Bunları bırakmak beni çok üzüyor. Şunu da alacağım, çıkacağım. Yine verimli bir gün olduğunu düşünüyorum. Şimdi ateşbaşı toplantısı bitince şey yaparız. Ağaç falan keseriz, odun toplarız. Kalan enerjimizi de güzelce bitiririz. Evet, geldik.
Good evening, everyone. I'm pleased to announce that we found the culprits for the stolen items.
Evet.
Since the last fireside meeting, I've obtained enough capital to commission the We're in the process of visiting the builders in our town to get them signed up on this project.
Aynen öyle. Aha, eyvah, arabalar zamanı.
When this system is complete,
Hemen koş koş koş. Eyvah eyvah, araba şeyi geldi. Acaba ben seviye 2 yaptım diye mi? Yo, olamaz çünkü sabah mektup geldi zaten. Çalışma masasını seviye 2 yaptım diye mi acaba dedim ama o arabaların hepsini bizim almamız gerekiyor. Diğer adama kaptırmamamız lazım. Koltuk mesela bir tane yapmaya çalışalım hadi. Araç evet. Şimdi ne diyor? Lastik. 3 tane lastik ihtiyacımız olacakmış. Tamam. 2 tane üretebiliyoruz. Neden? Bronz külçe lazım. Bronz levhayı iptal et. Bronz külçelerimizi o aldı çünkü.
3 tane. Yes. Şunu üretsin. Burayı da boş bırakmayalım. Bunlar önemli çünkü. Ay, çantamın doluluğuna bakar mısınız? Leş olmuş. Evet. Rastgele atsak da oluyor sanıyordum. Bir dakika, koltuk bakmadık ama koltuk bir tane yeter herhalde. Öyle umut ediyorum. Tekli koltuk, evet, güzel. Küçük motor. Ha, tekli koltuk bir tane daha varmış. Değil mi? Ay, bir sürü malzeme var. Bu ne böyle? Bir dakika, önce şunların hepsini yollayalım. Oo, bayağı boşaldı, tamam. Küçük motor şurada bir yerdedir. Yok, bu endüstriyel. Aha, şu değil mi? Buldum valla. Hala ne eksik? Ha, bakır külçe. Tamam, o vardır herhalde. Aha, burada bile var. Aha. Bir tanesini yaptık bile. Saat kaç? Saat geç oluyor. Hemen aç. Saat 2'de mi ölüyorduk? Şey, bayılıyorduk yoksa 3'te mi ya? Hatırlayamadım. 3 ya. 2 diğer oyundaydı. Öbür oyunda. Evet, sabah oldu. Bir sürü malzeme şimdi üretmiştir.
Ah, hello! I've got great news!
Evet.
The mayor has secured the funding to make 5D. This is a big order.
Ay, bu çok güzel oldu.
The mayor posted the 5 orders separately on the Commerce Guild board.
Tamam, hemen halledeceğim. Hatta ikinciyi de şimdi yapıp öyle geleceğim. Lif kumaş, bakır külçe. Koş koş koş. Bir dakika, komisyonu da vermemiz lazım. Aha, şenlik şey hazırlıkları. Balonlarla süslemişler. Aha. Evet, kabul et. Bunlar ekstra kabul ediliyor.
The quality is excellent.
Evet. Almıyor değil mi o? İnşallah almıyordur. Hızlıca gidelim, hemen şey bulalım. Motor bulalım. Şu an önümüzdeki en büyük engel motor bu arada. Ay, bir sürü stres oldum şimdi. O 5 aracı biz versek var, çok güzel para kasarız. İnşallah o adam almaz, pis adam. Aha, motor bulduk hemen. Tamam, güzel. Aha, bir motor daha bulduk. Süper. Burada bir sarı daha gördüm. Oo, bayağı sarı var. Şimdi kime görev verecekmişim? McDonald's amcayı bulamıyorum. Ay, buradaymış ya. Of.
Ticaret şeyi kapanacak. 5'te mi kapanıyordu orası? Of ya. Ticaret alamadım. Başka ticaret alamadım maalesef. Yok yani yetişmiyor.
Ho, ho, ho!
Allah'ım kapanmadan yetiştim mi? Sanki 7'de kapanıyor değil mi? Oh be, yetiştim. Hem bakalım o adam almış mı? Almamış. Vallahi da almamış. 4 kumaş. Tamam. İkisi de kolay. Ha, bunun birini de alalım. Tamam. Başkan Gale eve gitmiştir kesin o. Aa, gitmemiş.
Ah, there you are. Thank you for your help on completing the transport. Now, for the initiation of the system, I want 5 deedee.
Thank you. I'll take...
Now that I think about it, you probably don't have the necessary handbook diagram for this. Hey!
Bu ne? Ha, aa, durak. Tamam. Duraklar her türlü kesin bizde yani. Tamam. Ah be, ahşap tahta yaktı beni ya. Tekli koltuk. Tamam. Aha, biri daha bitti. Hop, aldık, tamam. Şimdi tekerlek. Cam. Lastik. Motor. Motor bir tane daha buluruz bence bu gece. Leaf. Ay, bunları aşağı indireyim bir dakika. Şu an bir tane daha araç yapabiliyoruz. Hatta bir tekli koltuk yaparsak. Yes. Şimdi birini verdik. İki tanesi cepte. Mektubumuz varmış. Petra. Günün spesiyelini yiyeceğim. Yes. Şimdi enerji de ekstra doldurduk. Hemen gidiyoruz ve motor buluyoruz arkadaşlar.
Another one already, and it's still such high.
Ha.
Hey!
Aa, elimizdeki deedee'yi verdik.
I think the Bye.
Süper. Aha, motor bir tane geldi. Yakıt tükenmiş. İyi ki eve dönmüşüz ha. Ne lazım hala buna ya? Lastikler ha. Bence oldu ya. Tamam, bütün hepsini biz yapabileceğiz bence. Evet arkadaşlar, 2 gün bir bölüm için yeterli oluyor. Ben devam edeceğim oyuna ama videoyu burada bitirmek zorundayım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Hoşça kalın.